Forinvest Haber'in yaptığı bir araştırmaya göre aracı kurumların hazırladıkları raporlarda, araştırmalarda verdikleri hedef fiyatlar baz alınarak yapılan bu araştırmaya göre en yüksek potansiyel prim hedefi olan hisseler belirlenmiş. Burada son 2 aydaki veriler ele alınmış. 30 aracı kurum incelenmiş ve 77 hissede bu araştırmanın konusu olmuş. Buna göre en yüksek potansiyel prim beklentisi olan hisseler açıklanmış önümüzdeki bir yıl için. Çünkü malum hedef fiyatlar açıklandığı günden itibaren bir yıl geçerlidir, eğer ekstra bir bilgi verilmedi ise ve bu hedef fiyatlarda işte değişen koşullara göre sektörün, hissenin, şirketin, ekonominin genel durumunun, dünya dengelerinin bilançolara göre hedef fiyatlarda 1-2 ayda bir güncellemeye gidilebilir ama her açıklanan hedef fiyat eğer ekstra bir bilgi yoksa açıklandığı tarihten itibaren bir yıl için geçerlidir. Şimdi gelin birlikte bakalım. Mesela Anadolu Hayat Emeklilik var. %101.52'lik bir potansiyel prim beklentisi var ki yılbaşından bu yana %26.19 değer kaybetmiş. Anadolu Sigorta var. %100.95'lik bir potansiyel prim beklentisi var ki %16.69 yılbaşından bu yana değer kaybetmiş. Sabancı Holding %89.51'lik bir potansiyel prim beklentisi var. Yılbaşından bu yana %15.74 değer kaybetmiş. Türk Hava Yolları %89.13'lük bir ortalama potansiyel prim beklentisi var. Yılbaşından bu yana %8.77 değer kaybetmiş. İndeks Bilgisayar %79.42'lik bir potansiyel prim beklentisi var. Yılbaşından bu yana %20.13'lük bir değer kaybetmiş. TAV Havalimanları Holding %79.30'luk bir potansiyel prim beklentisi var. %19.71 yılbaşından bu yana değer kaybetmiş. Migros %78.76'lık bir potansiyel prim beklentisi var. Yılbaşından bu yana %16.49 değer kaybetmiş. Aksen, Aksa Enerji %75.88'lik bir potansiyel prim beklentisi var. %18.57 yılbaşından bu yana değer kaybetmiş. Mavi Giyim %75.63'lük bir potansiyel prim beklentisi var ortalama olarak. %16.79 değer kaybetmiş yılbaşından bu yana. Tapkı'da %73.78'lik bir ortalama potansiyel prim beklentisi var önümüzdeki 12 ay için. %14.35 yılbaşından bu yana prim yapmış Tapkı'da.
Arçelik hissesi %73.70'lik ortalama prim beklentisi var önümüzdeki 12 ay için, %24.08 değer kaybetmiş yılbaşından bu yana. Turkcell %73.24'lük ortalama potansiyel prim beklentisi var yılbaşından bu yana, %3.46 kaybetmiş. Ülker hissesi %73.15 ortalama prim beklentisi var. %8.29 yılbaşından bu yana değer kaybetmiş. Akçansa %72.45 potansiyel prim beklentisi var. %25.55 değer kaybetmiş yılbaşından bu yana. TSKB %72.24 potansiyel prim beklentisi var. %11.87 değer kaybetmiş yılbaşından bu yana. Tofaş %71.60 prim beklentisi var. %7.5 değer kaybetmiş yılbaşından bu yana. Coca-Cola %68.25 potansiyel prim beklentisi var. %20.79 değer kaybetmiş. Ford Oto %67.93'lük ortalama potansiyel prim beklentisi var. %10.32 değer kaybetmiş yılbaşından bu yana. Medical Park %67.28 potansiyel prim beklentisi var. Ortalama olarak %21.34 değer kaybetmiş yılbaşından bu yana ve Otokar'da %67.10'luk bir potansiyel prim beklentisi var. Önümüzdeki 12 ay için %23.22 değer kaybetmiş önümüzdeki yılbaşından bu yana. Beklentiler bu şekilde ama bu bir yatırım tavsiyesi değil. Hedef fiyatları böyle bu kadarlık bir beklenti içindeler. Demek ki böyle olacak. 3 aşağı 5 yukarı böyle olur diye değerlendirmeyin. Bir ön bilgi olsun. Ona göre bakın. Öyle bir bilgi amaçlı aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bu arada yıl sonuna kadar beklenti içinde en yüksek beklentisi olan hisseler ise şöyle, diğerleri ortalamaydı. Şimdi açıklayacaklarım en yüksek beklenenler. Meditera mesela en yüksek onda bir beklenti içine girmiş bir aracı kurum %134.25'lik bir beklenti içine girmiş. Vestel Beyaz'da bir aracı kurum %127.47'lik bir beklenti içine girmiş önümüzdeki 12 ay için, bir yıl için. Astor'da bir aracı kurum %113.52'lik bir beklentideymiş. Kalekim'de %105.32 beklenti varmış en yüksek. Anadolu Hayat'ta %101.52. Anadolu Sigorta'da %100.75. Galata Wind Enerji'de %91.79. Kimpur'da %90.55. Sabancı Holding'de %89.51. Türk Hava Yolları'nda %89.13 gelmiş en yüksek. Hitit Bilgisayar'da %88.41. Vestel'de %86.25 açıklanmış.
Şok marketlerde %81.97, Anadolu Grubu Holding'de %80.12 gelmiş en yüksek. Aksigorta'da %80.07, İndeks Bilgisayar'da %79.42, TAV Havalimanları'nda %79.30, Migros'ta %78.76, Koton'da %78.23, Aksen'de de %75.88 gelmiş birer aracı kurumdan en yüksek verilen potansiyel prim getirisi beklentisi olarak.